Makinenin bu öndeki filtresi. İçinde hiç bak ışık geçmiyor, görüyor musun? Pamukla dolmuş. Normalde bunu evde yıkayıp kurutup böyle sertleşmeyecek ama böyle güneşte falan kurutmayacağım. Normal gölge bir yerde kurutup asarak ondan sonra yerine asılması lazım. Temizlenmemiş, dolmuş. Şimdi ben bu kafasını yıkayacağım test için. Ondan sonra makineyi test edeceğim. Bak görüyor musun? Hep küf yapmış. Şimdi ben bunu basınçlı suyla yıkayacağım. Filtreyi de yıkayacağım, onu da yıkayacağım. Ondan sonra teslim alacağım. Bak çıkıyor, görüyor musun? Bunun normalde evde sürekli yıkanması lazım. Şunun bile yenisi 100 liraya geçmiş. Çok ucuz bir şey. Önceden ucuzdu. Şimdi pahalanmış yani, yıkamak lazım. Sürekli değiştirmek lazım. Bak açılıyor, gördün mü? Az kaldı. Bu kadar temizlik buna yeter. Bunu asacağız, kuruyacak. Ondan sonra tekrar kullanmaya devam edeceğiz. Şimdi de şunu yıkayacağız. Baksana leş gibi. Bak böyle temizlendi, değil mi?
Şöyle sepetin içine yapıyorum ki çok su sıçramasın. Şöyle hemen biraz da şu araları yapıyorsun. Temizlik buna yeter. Bak küf gitti göre. Tertemiz oldu. Bunu koyacağız, kuruyacak. Sonra yarın makinemizi test edeceğiz.